Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P K X D oynayacağız. Bugün yalnızım. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P K X D oynayacağız. Ee, oynamayacağız da tek kombinlerimi yapacağız. İlk iki üç kombin yapacağız. Önce buraya bir bakayım. Day Streak şeyimi almam lazım. Bakalım. Hmm. Bakın, yarın Petbot geliyor. Şimdi shop'a girelim. Buradaki şeyimi de almam lazım. Bakalım. Ay ya, az kalsın yirmi beş diamond'daydı be. Şimdi bakalım bir de olmuyor. Tam gördüğünüz göre shop böyle arkadaşlar. Free bir şey var. Ne o free bir şey? <gasps> Bir tane petbot. Hmm. Tamamdır. Arkadaşlar, gördüğünüz göre bu yanımdaki kişi kardeşim. Ronaldo suyusuz çekiyor. Şimdi kombin yapacağız arkadaşlar. Bu benim birinci kombinim. Böyle. Kendim yapmıştım. Hemen kombinlerimi göstereyim. Ee, bu kombini yapmıştım. Böyle. Bunu yapmıştım. Bunu yapmıştım. Bunu çok beğendim gerçekten. Sonra bunu yapmıştım. Bu da güzel. Bu var. Sonra bu var arkadaşlar. Bu var. Bir de bu var. Sonra bu pijama. Pijama gibi bir şey yapayım dedim. Bu Halloween şeyi. Bunu da değiştirmem lazım. Bu inek şeyim. Bu da o deminki outfitimiz arkadaşlar. Bu da deminki outfitimiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi sıra hemen bir outfit yapalım. Güzel bir outfit yapmaya deneyeceğim. Hmm. Hemen bakalım bakalım. Bunu alsam mı düşünüyorum. Alsam mı bunu ki? Almayacağım ama para. Ben bunu yapıyorum arkadaşlar. Dördüncü. Bu çok açık renk. Bu da çok açık renk benim için. Bu da bu iyi benim için. Bu renk benim için iyi arkadaşlar.
Bunlar var tüm. Şimdi bakalım bakalım. Yanımda hangisini yapayım? Ben yanımda tiki istiyorum ya. Tiki yapacağım. Sonra ben bu normal yürüyüşü yapıyorum. Bakın bu normal bu. Böyle koşuyor, böyle atlıyor. Bu da var ünlü şeyi. Ünlü şey biraz değişik. Bu da var. Bakın böyle. Ama benim için bu daha da iyi gözüküyor. Şimdi saç yapacağız. Bu kardeşimin en, şimdiki taktığım saç kardeşimin en sevdiği saç. Çok istiyor bunu. Bu var. Bunu sürpriz kutudan kazanmıştım. Bunu da kazanmıştım arkadaşlar. Bunun tüm paketini mi falan falan kazanmıştım. Bu var arkadaşlar. Rengini değiştirebiliyorum. Bunu kardeşim yanlışlıkla aldı benim tabletimde. O yüzden. Bunu da kazanmıştım. Bu da biraz değişik gibi gözüküyor. Buna ben bayağı bayağı öde görevler yapmıştım arkadaşlar. Çok çabalıyordum da. Sonra çok beğeniyordum. Şimdi hiç beğenmiyorum. Bu ve bu aynı aslında. Bu sarı saç, bu kahverengi. Bu var. Sonra bu saçı var arkadaşlar. Böyle saçlarım çok. Bunu, bu saçı eskiden çok yapıyordum. Çok beğeniyordum bunu. Ama şimdi bu güzel benim için. Bir de bu güzel ve bu güzel. Ama şimdi bu saçımı yapacağım. Sonra kıyafet için bunu yapabiliriz. Ya da şu krobu takabiliriz. Ya da bakın daha başkalar da var. Sarıyı takabiliriz mesela. Sonra buraya gidelim. Burada bir tane yapabilirim. Bol pantolon var burada. Bir de bu etek biraz şey. Aa, bu etek tatlış oldu buna. Ama arkadaşlar bakın bu pantolonum da var. Bunu da giyebilirim ha. Bunu giyeceğim galiba. Sonra kafama güzel bir şey yapayım. Bu olur mesela. Ya da tacım var mı falan? Bakın bu da var. Sonra bakalım bakalım. Tacım olursa taç güzel yakışır. Bakın bu yumurta çok yakıştı buna. Kardeşime bu yumurta çıktı arkadaşlar. Kutudan. Gerçekten çok güzel. Hmm, bunu mu yapayım ya da bunu mu yapayım? Bence bunu yapayım ya. Sonra ben küpelerden bunu takayım.
Yok, bunu takayım. Ve bu küpeyi takacağım. Sonra bakalım. Eldivenlerden bir şey yapmayacağım. Ayakkabıdan hmm, terlikleri almıştım. Bir de Crocs almıştım. Bunu da yapabilirim de pek çok yakışmadı o. Aa, bunu da yapabilirim. Bu mu arkadaşlar? Bakayım. Ya da bu mu? Bence bu böyle eğlenceli duruyor onun yanında. O yüzden bunu yapayım. Gözlük bunu, bunu takmayacağım. Arkamıza da böyle bir şey seçebiliriz. Ben arkama galiba bunu yapacağım. Sonra bu yanımdaki gezme şeyi de bence bunu yapacağım. Yakışıyor bakın. Böyle oldu. Tamam, bu birinci kombinimiz arkadaşlar. Hemen bir fotoğraf çekinelim. Şöyle kamera. Bu kombine kaç puan verdiğinizi söyleyin arkadaşlar. Bunu yapacağım. Bu kombine kaç puan verdiğinizi söyleyin arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bakalım hangi sticker yapayım? Bunu yapayım. Sonra buradan da bunu yapayım. Tamam. Ve yaptık. Hemen like vereyim. Bayağı çok fotoğraflarım var arkadaşlar gerçekten. Bakın. yüz, yüz beş tane fotoğraflarım var. yüz beş tane postlarım var. Burada bu dünyadaki kişiler. Bakın bu kardeşim. Hemen profiline bakalım. Bu kardeşim arkadaşlar. Bu X X Huli X X yazan da benim kuzenim. Onunla da video çekmiştik galiba. Bu How to Art yazan da, da ıı, o da benim ıı, kardeşim. İsmi farklıydı. Ve burada da Admin Girl yazıyor. O da bizim arkadaşımızdı. Ben de buradaydım. Benim adım da burada X X R B P K X X X'ti. Onda altmış dokuz postları var.
Böyle. Hemen evimi göstereyim size arkadaşlar. Evime gideyim. Bakın. Böyle evim var. Tüm bu evlerim var arkadaşlar. Bu evlerim. Bu var. Bunu otel yapmıştık. Sonra bu var. Bu var ve bu var. Bunu göstereyim önce. Şöyle bir bakalım. Hı? Evime giriyorsunuz. Burada benim fotoğrafım var. Hatta değiştireyim isterseniz. Ya da burada bir kalsın. Sonra burada da ıı, salonum böyle güzel olsun. Mutfağım, banyom, tuvaletim. Ve burası da yatak odam arkadaşlar. Böyle. Bu benim yatağım. Ee, bu da matras. Bazen kardeşim bende uyuyor. O yüzden matras koydum. Bu birinci evim arkadaşlar. Hemen ikinci evimi göstereyim. O ikinci evim de bu. Ben bu evi kullanıyorum. Bir de bu evi kullanıyorum. Bu evi çok kullanıyorum arkadaşlar. Çok uzun zamandır bu evi kullanıyorum. Tamam, mesela bakın girdik içeriye. Oturma yeri var böyle. Sonra mutfağım kocaman. Sonra küçük bir sinema yaptım dört kişilik. Böyle hayvan yatma yeri, böyle yer. Sonra burası ara yer. Salonum. Böyle. Burası da banyo, tuvalet. Biraz kötü de. Sonra gidelim. Gidelim gidelim. Burası bir yeni yatak odam. Çok güzel. Burası da video çekme yerim. Ve burası da misafir odam. Ve burası da oyun alanı. Çok güzel. Ee, hayvanlarımı göstereyim. Ee, yüz kırk bir tane hayvanım var arkadaşlar. Bakın bu kadar. Böyle. Bayağı çok kokteylim var. Groomed Dog'um var. Ghost Cat. Sonra bayağı çok Snowy oğlum var. My Melody Cat, Hip Hop Bunny. Bayağı çok Tiger'ım var. Sonra böyle bu ayıcıklardan var. Kardeşimde de Strawberry Bear var. Onun oturma binmesi var. Bir sürü Wild Pet'im var. Ve bu da um, Legendary şeylerim. Böyle.
Bu da pet potlarım. Ve bu da aa, bunu büyüteyim hemen. Hı. Choose pet yapayım. Buraya gideyim. Hmm. Vanilya bear yapayım. Evet. Tamam. Bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünlük için videom bu kadar da kısaca bir videoydu. O zaman görüşürüz. Diğer videomda görüşürüz artık. Like, like.